Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Huawei Band dört Pro'yu yakından inceleyeceğiz. Akıllı saatler günümüzde oldukça yaygın ancak akıllı saatlerin fiyatları da bir o kadar pahalı. Dolayısıyla eğer akıllı saat alacak kadar paranız yoksa veya bir akıllı saat için bu kadar fazla bütçe ayırmak istemiyorsanız bu tip e, bantlar gerçekten iyi bir alternatif olabiliyorlar. Çünkü fiyatlarıyla akıllı saatlerden oldukça ucuzken aynı zamanda birçok açıdan akıllı saatlerin yaptığı işleri yapabiliyorlar. Tabii ki aralarında önemli kayda değer farklar muhakkak oluyor. Şimdi isterseniz önce şöyle bir kutuya göz atalım. Şöyle içinden açtığımız zaman gördüğünüz gibi son derece her şey ufak hatlarda tasarlanmış. Burada birkaç tane kullanım kılavuzu vesaire gibi, garanti belgesi gibi çeşitli şeyler yer alıyor. Saat bu haznede yer alıyor. Şu anda kolumda. Saati ayrıntılı şekilde zaten size göstereceğim. Ve bir de şöyle şarj ünitesi çıkıyor kutu içerisinde. Kendi küçük kablosuyla birlikte geliyor. Zira bu kablo arkadaşlar eski micro U S B formatında. Şöyle göstereyim. Dolayısıyla hayatınızdan eğer bu kabloyu çıkardıysanız, bir süredir hep e, Type-C kullanıyoruz hepimiz. Eğer siz de çıkardıysanız hayatınızdan bu kablo tipini, bu kablonun çıkması önemli bir ayrıntı. Ancak kısa olması tabii biraz e, sıkıntı olabiliyor. Elinizde daha uzun bu tarz bir micro U S B varsa kullanımı daha kolay olabilir. E, ama şu üniteye bağımlısınız. Tamamen unik bir e, parça bu. Yani bu saat için tasarlanmış olduğu için. Dolayısıyla bunu kaybetmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu iki pinin olduğu kısma oturtuyorsunuz. Hatta bandı bir çıkarıp hemen göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi hemen oturtabiliyorsunuz. Ardından herhangi bir e, şarj aleti gelmiyor. Yani bir adaptör söz konusu değil. Siz e, bilgisayarınıza bağlamalısınız veya elinizde halihazırda bir adaptör zaten bulunuyordur diye düşünülerek bu şekilde tercihte bulunulmuş. Evet, şimdi kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Yani şu şarj ünitesi önemli olan kısım diyebiliriz. Evet, şimdi saate bakalım yakından. bir inç dolaylarında sıfır nokta doksan beş tam e, söylemek gerekirse bir ekran boyutu var. iki yüz kırk çarpı yüz yirmi piksel çözünürlüğe sahip bu ekran ve AMOLED bir ekran olduğu için de parlaklık açısından hiçbir sıkıntı yaşamadan gün içerisinde gündüz, yani aydınlık ortamlarda dahi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu noktada oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz ve dokunmatik hassasiyeti de gerçekten çok başarılı. Yani böylesi ufak kompakt cihazlardaki bir ekran için açıkçası başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca kavisli bir ekran olduğunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Buna Huawei kavisli ekran diyor. Kavisin nerede olduğunu soranlar için de göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir kavis söz konusu. Yani kenarlardan bir kavis değil. Tek bir tuş yer alıyor. O da şurada gördüğünüz şekilde sadece bu tuş ile ana ekrana geri dönüyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
E, tek bir işlev e, söz konusu. Geriye gelme diye bir işleviniz yok arkadaşlar. Direkt ana ekrana sadece dönebiliyorsunuz. Tabii ki ekrana dokunarak da çeşitli işlevleri çalıştırmanız mümkün. Ne gibi? Mesela diyelim ki telefon çaldı. Telefonunuz çaldığı zaman bir bildirim geliyor. Telefonunuzun çaldığı bildirimi ve onu ekran aracılığıyla, ekrandaki reddetme tuşu aracılığıyla reddedebiliyorsunuz. Tabii ki görüşmeyi kabul edemiyorsunuz kol saatiniz üzerinden, daha doğrusu kol bandınız üzerinden. Sonuçta sesli bir görüşme yapamayacağınız için bu bant üzerinden ne yazık ki görüşmeyi kabul etme seçeneği yer almıyor. yüz miliamperlik bir pille geliyor arkadaşlar bu kol bandı ee, ve bu kullanım süresi açısından Huawei'in verdiği veriler şu şekilde: İşte gün içerisinde kalp atışı takibi, gece uyku takibi, adım takibi gibi birçok e, özelliği aynı anda kullanırsanız, zaten bu bantta bir de G P S yer alıyor. Eğer tüm bu fonksiyonlar açık bir şekilde kullanırsanız yaklaşık olarak beş gün e, şarjı gidiyor. Bu Huawei'in açıkladığı veri. Peki ben e, neler yaşadım? Şöyle söyleyeyim, bütün bu özellikleri açık şekilde kullanırsanız, yani en azından benim yaptığım kullanımda ortalama üç gün gidiyor arkadaşlar bunun şarj süresi. İşte mesela diyelim ki bazı özellikleri kısıp bazılarını açık bırakırsanız yedi güne kadar kullanabilirsiniz deniliyor. Bu benim için ortalama beş gün. on iki güne kadar da tüm fonksiyonlar kapalı, yalnızca saat gibi kullanırsanız, işte gün içerisinde saate bakarsanız, bildirimlere bakarsanız vesaire, yani çok daha basit bir kullanım gerçekleştirirseniz de on iki güne kadar kullanım yapabileceğinizi söylüyor Huawei. Ancak bu kadar az fonksiyonla hiçbir zaman bandı kullanmadım. on iki güne kadar kullanabilir misiniz? Yani büyük ihtimalle Huawei'nin dediği şartlarda eğer çok az bir kullanım yaparsanız, birçok özelliğini kapatırsanız, İşte e, özellikle adım takibi, e, kalp atışı takibi, gece uyku takibi gibi şeyleri kapatırsanız, kullanmazsanız, yalnızca bir saat gibi basitçe kullanırsanız muhtemelen on on iki gün arası bir kullanım yapmanız mümkün olacaktır. Ancak genel olarak e, hani bahs-, paylaşılan veriler e, tutuyor mu? Bende çok fazla tutmadı. İşin açıkçası bunu söylemek lazım. Bir de tabii şarj olma süresi var. Ne kadar sürede şarj oluyor? Kendi e, bu standını kullanarak şarj ediyoruz. E, bu da bir buçuk saat gibi bir sürede tamamen şarj olduğunu söyleyebiliriz ki burada da yine Huawei'in paylaştığı veriler yüz dakika civarında, benim yaptığım testte gördüğünüz gibi doksan dakikada tamamlandı. Bluetooth dört nokta iki sıfır üzerinden bağlantıyı kuruyorsunuz arkadaşlar telefonunuza. Aynı zamanda açık alanda on metreye kadar da bağlantı kopmadan e, sürdürülebiliyor. Ancak şunu söylemekte yarar var. Kapalı alanlarda çok fazla etmen devreye girdiği için duvarlar, kapılar ve hatta birden fazla aynı frekansı kullanan kablosuz cihazların da bulunduğu varsayıldığında bu on metre inanılmaz derecede azalıyor. Kesinlikle pürüzsüz bir bağlantı sağlanabilecek. Yani açık alan, arada herhangi bir engelleyici unsurun olmadığı alanlar baz alarak verilmiş bu rakam. İsterseniz mesela Bluetooth'u e, koptuğu zaman, Bluetooth bağlantısı koptuğu zaman sizi uyarmasını sağlayabiliyorsunuz. Ayarlarında bu tip şeyler mevcut. Tabi genelde bu tarz kol bantları arkadaşlar yoğun spor yapan kişiler için tasarlanıyor diyebiliriz. Yani onlar düşünülüyor, onlar hedefleniyor. Hedef kitlesinde onlar var. Bu kol saati de bu hedefle tasarlanmış ve on bir farklı spor dalını destekleyecek şekilde takip gerçekleştirebiliyor. Çeşitli spor dalları şöyle var. Gör, gördüğünüz gibi işte bisiklet var, kapalı alanda veya açık alanda e, kürek çekme var, yüzme var. Bu elli metreye kadar suya dayanıklı olduğu için yüzerken dahi bu saati takabiliyorsunuz. Aynı zamanda gün içerisinde işte eve geldiğinizde ellerinizi yıkarken filan e, hiç endişe etmeden kullanabiliyorsunuz. Yani çıkarmadan bir fiil e, açıkçası bu bandı kullanmaya devam edebilirsiniz. En güzel özelliklerinden bir tanesi zaten uyku takibi arkadaşlar. Ben bu incelemeden önce telefonu bir sıfırladım. Ee, o yüzden şu an son verileri saat göstermiyor ama verileri birazdan telefon üzerinden kontrol edeceğiz. Orada veriler mevcut. Bir de uygulama tarafındaki fonksiyonlara bakalım. Yani eşleştirdiğiniz zaman ne gibi özellikler var? Ee, Huawei cihazlarla tam uyumlu şekilde çalıştığını belirtmek lazım. Çünkü E, gördüğünüz gibi şu sağlık programı Huawei telefonlarda zaten sabit olarak geliyor. Ancak eğer farklı bir telefonunuz varsa siz bunu kendi uygulama mağazanız üzerinden indirmeniz gerekiyor. Hem iOS'ta hem Android'de yer alıyor bu uygulama. Bu uygulamada şurada cihazlar kısmı mevcut. Bu kısma girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi giyilebilir cihazlarınızı burada bağlayabiliyorsunuz. Bunlar saat de olabilir veya işte kol bandı da olabilir. Dediğim gibi daha önce Honor Band beşi kullanıyordum. Ancak Huawei Band dört geldiğinden beri onu kullanıyorum. Şöyle girdiğiniz zaman da çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz ve fonksiyon özelliklerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela ne gibi ayarları yapabilirsiniz? Öncelikle yazılım güncellemelerini buradan yapmanız gerekiyor. Şöyle cihaz ayarlarına girdiğimiz zaman rahatsız etmeyin gibi seçenekler söz konusu. Bu da nedir? Mesela gün içerisinde belli saatlerde gelen bildirimleri görmek istemiyorsunuz. Telefonunuz sessizde, artık her şeyi banttan kontrol ediyorsunuz diyelim. Rahatsız edilmek istemediğiniz saatler varsa yine ayarlıyorsunuz. Artık hiçbir şekilde rahatsız edilmiyorsunuz. Her şeyi bant üzerinden takip edebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var bandın. Böylelikle hiç kimseyi rahatsız etmeden size gelen bildirimleri, telefon aramalarını vesaire telefonunuz çalmadan, hatta titremeden böylelikle takip etmeniz mümkün hale geliyor. Ama diyelim bunu da artık o an takip etmek istemiyorsunuz. Belirli saatler var, bir toplantıdasınız vesaire. Buradan rahatsız etmeyin seçeneğini ayarlayabilirsiniz. Mesela takılı değilken rahatsız etmeyi seçerseniz saati çıkardığınız zaman boşu boşuna enerji harcamasının önüne geçmiş olursunuz. Şurada müzik çalma kontrolleri var. Bunu açtığınız zaman şu menüde yer alan player aracılığıyla müzikleri kontrol etmeniz mümkün hale geliyor arkadaşlar. Bu da aranan özelliklerden bir tanesi. Hemen şöyle örnek bir tane gösterelim.
Evet, devam edelim. Şöyle göstereyim. Burada Bluetooth devre dışı anımsatıcısı var. Az önce bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Bunu açtığınızda kol bandınız artık Bluetooth bağlantısı koptuğunda size bildirim olarak iletiyor. Daha doğrusu titriyor ve baktığınızda bağlantının koptuğunu haber veriyor. Şurada işlev özelleştirme yer alıyor. Bu menü, yani saatin kendi iç menüsünü buradan değiştirebiliyorsunuz. Sıralamayı değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz de menüden çıkartabiliyorsunuz. Kullanmadığınız varsa mesela çıkartıp boşu boşuna menü içerisinde e, yer almamasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Uyandırmak için kaldır. Tabii ki saati kaldırdığınız zaman, kol hareketini gerçekleştirdiğiniz zaman açılması anlamına geliyor. Bunu zaten her zaman açık olarak kullanmakta yarar var. Aynı zamanda dön- döndürerek ekran değiştir diye bir seçenek yer alıyor. O da şöyle takılıyken eğer kol hareketi yaparsanız menüde değişiklik yapma imkanınız oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bir de sağlık izleme var. Huawei True Sleep en önemli özelliklerden bir tanesi. Az önce bahsettiğim gece uyku takibi olayı, hareket hatırlatıcısı. Eğer çok uzun saatler oturursanız yerinizde kalkmazsanız artık hareket etmeniz gerektiğini kol bandınız size hatırlatıyor arkadaşlar. Sürekli kalp atış hızı da işte az önce bahsettim videonun başında. Bu özelliği açarsanız çok ciddi manada şarjınızı tüketiyor ama bir sağlık sorununuz varsa kalbinizle ilgili özellikle veya çok spor yapan biriyseniz sürekli kalp atışınızı takip etme ihtiyacınız doğuyorsa o zaman tabii bunu açmanız gerekiyor. Hem akıllı hem de gerçek zamanlı diye de iki seçenek var. Artık gerçek zamanlısı en e, fazla sizin takibinizi yapan mod diyebiliriz. Yani bu sürekli olarak sizi takip eden bir mod. Akıllı olan da birazcık daha e, gerekli hallerde kalp atışınızı takip ediyor diyebiliriz bu modu aldığınız zaman da, veya bunları kapatıp arada sırada manuel olarak saatiniz üzerinden şu şekilde kalp atış seçeneğine gelerek kendiniz kalp atışınızı ölçebilirsiniz. Bir de alarm özelliği var. Bu özellik de oldukça hoş. Yani tabii ki basit manada alarmınızı kol bandınız üzerinden kurabiliyorsunuz ve böylelikle sabahları sizi uyandıran telefonunuz değil, bant oluyor arkadaşlar ve kolunuzda titreşerek uyandırdığı için de e, son derece hani hızlı bir şekilde uyanmanızı sağlayabiliyor. Aynı zamanda şöyle güzel bir özelliği daha var. O da akıllı uyandırma diye bir seçenek arkadaşlar. Diyelim ki siz sabah sekizde uyanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Belki derin uykuda değilsiniz ve rahatça uyanabilirsiniz. Dolayısıyla yarım saat önceden benim uyku durumumu kontrol etmesini ve eğer derin uykuda değilseniz uyandırmasını, yani uyandırmaya başlamasını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da şu demek oluyor. Hani işe giderken hep yarım saat daha önce kalksak daha iyi olur deriz ya. İşte bu saat sizin eğer derin uykuda değilseniz tam uyanma saatiniz aslında gelmiş ve sizi dolayısıyla erkenden uyandırabileceğini anladığı için bu ayarı açarak yarım saat daha erken, mesela örnek veriyorum, burada biz yarım saat yaptığımız için tabii bu örneği veriyoruz. İsterseniz bunu beş dakikaya kadar düşürebilirsiniz. Sizi uyandırmaya başlıyor arkadaşlar. Eğer derin uykuda değilseniz, yani sizin Derin uykudan çıkmanızı bekliyor kol saatiniz. Eğer derin uykudan çıkmazsanız artık tabii ki son an, yani sizin ayarlamış olduğunuz saat sekizde çalmaya başlıyor, uyandırmaya başlıyor sizi. Bu şekilde güzel özellikleri yer alıyor arkadaşlar. Aynı zamanda hava durumunu da takip edebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi burada hava durumunu takip etmeniz mümkün. Şimdi sağlıkla ilgili neler yapabiliyorsunuz diye şöyle bir bakalım isterseniz. Onu sağlık sekmesi altından bakıyoruz arkadaşlar. Zaten adım takibi gibi durumlar artık çok klişeleşmiş geleneksel şeyler. Ne kadar kalori yaktığınızı filan, ne kadar yürüyüş yaptığınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Genel olarak gün içerisinde yaptığınız adımları takip ediyor. Ancak bunun mükemmel bir doğrulukta olduğunu, gerçekten kaç adım attıysanız o kadar e, sayabildiğini söylemek zor. Bazı şeyleri adım olarak algılayabildiği için yanlış yansıdığını pek çok kez gördüm, şahitlik ettim. Zaten Huawei'de bu tarz durumlarda başta kalp atışı takip olmak üzere adım sayma noktasında da, birazdan değineceğimiz kandaki oksijen değerini ölçme noktasında da hiçbir zaman e, bilimsel, yani tıbbi açıdan güvenilir bir kaynak olmadığını belirtiyor. Yani Huawei'in kendisi de. O yüzden arkadaşlar bunu göz önüne alarak bu tarz cihazları kullanmak gerektiğini tekrar belirtmiş olalım. Burada uyku kısmında detaylar var. Bu detaylar benim çok hoşuma gidiyor. Ee, şöyle yakından da gördüğünüz gibi mesela en son sekiz buçuk saat uyumuşum arkadaşlar. Ve kaçta uyuduğumu, e, kaçta kalktığımı e, buradan görebilirsiniz. Sabah beş buçukta uyumuş, öğlen ikide uyanmışım. Toplamda sekiz buçuk saat uyumuşum e, ve bunun ne kadarı derin uyku, ne kadar hafif uyku, ne kadarı R E M uykusu, ne kadarlık kısmı da uyanık, bunları görebiliyoruz. Hatta kaç dakika, kaç saat toplamda bunları e, yapmışım, bunları görebiliyoruz. Ne kadar uyumuşum ve bana bir puan çıkartıyor. E, bu puan sizin ne kadar kaliteli bir uyku geçirdiğinizle işte doğru orantılı diyebiliriz. Benim en çok kullandığım sekme burası oldu diyebilirim. Aynı zamanda tabii ki kilo takibi yapabiliyorsunuz ama bu verileri sizin girmeniz lazım. Yani bu kol bandının sizin kilonuzu ölçme gibi bir özelliği yok. Sakın böyle bir yanılgıya düşmeyin. Eğer siz kilonuzu girerseniz daha sonraki süreçte verdiğiniz kaloriler üzerinden bir takip gerçekleştiriyor ve size tavsiyelerde bulunuyor ya da kilo verip vermediğinizi söyleyebiliyor. Gelelim kandaki oksijen değerini ölçme mevzusuna. E, sağlık açısından önemli bir değer olsa da açıkçası e, zaten gerçekten ciddi bir probleminiz olmadığı sürece kandaki oksijen değerinin çok düşük çıkma ihtimali yok. Genelde de yüzde doksan doksan beş dolaylarında minimum çıkar. Mesela benim yaptığım ölçümlerde ağırlıklı olarak yüzde doksan sekiz, yüzde doksan altı hatta yüzde doksan dokuz civarlarında çıkıyor. Sizlerle birlikte bir kandaki oksijen değerini ölçme işlemini de gerçekleştirelim. Bakalım kaç çıkacak.
Evet, gördüğünüz gibi yüzde doksan dört çıktı mesela. Kalp atışı da aynı anda ölçülmüş durumda. Bu, bu tarz takipler özellikle sağlık açısından sıkıntı yaşayan kişiler için kritik olabiliyor arkadaşlar. Evet, genel özellikleri bu şekilde program üzerinden böyle takip edebiliyorsunuz dostlar ve, e, gerçekten fonksiyonel açıdan, e, dolu dolu diyebiliriz. Birçok akıllı saatin yaptığı şeyleri yapabiliyor. Aynı zamanda ek olarak E, bu, e, saatlerde olup da bantlarda olmayan özelliklerden bir tanesiydi G P S. Yani siz telefona bağımlı kalmaksızın bilgilerin kaydını, e, bu bant tutuyor. Ardından saatle yan yana geldiğinizde saate gönderebiliyor. Nerede yürümüşsünüz, kaç kilometre yürümüşsünüz filan, bunların hepsinin takibini yapabiliyor. Bunlar yeni yeni bantlarda, e, görmeye başladığımız, akıllı bantlarda görmeye başladığımız bir özellik. İşte bu özellik de Huawei Band dört Pro'da yer alıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden de biraz E, açıkçası ayrılıyor diyebilirim. Bir önceki nesil, e, bantlardan, akıllı bantlardan tercih edilebilir bir hale getiriyor onu. Band beş kullanıyorum demiştim. O da var yanımda mesela. Şöyle kısaca bir kıyas yapmaya, e, ihtiyacı duydum. Çünkü ikisi arasında iki kata yakın bir fiyat farkı söz konusu arkadaşlar. Şu an piyasa fiyatı, e, Band dört Pro'nun, e, dört yüz elli civarında, e, Honor Band beş ise iki yüz lira altında bulunabiliyor neredeyse. Dolayısıyla burada şöyle bir anekdot var. Her iki bantta birebir aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Özellikle teknik manada baktığımız zaman birebir aynı olduklarını görebiliyoruz. Ee, ancak Honor tarafında, Honor Band beş tarafında G P S özelliği yer almıyor. Ama diğer birçok özellik, bakın yani menünün şekilleri dahi, pop-up'lar dahi birebir aynı diyebiliriz. Haliyle yani şu bizi şu noktaya getiriyor. Bu iki ürün arasında tercih yaparken hangisini tercih etmemiz daha mantıklı olabilir? Şimdi Honor tabii birazcık daha uygun fiyatlı ürünler yapan Huawei'nin alt markası. Zaten kendi markası. Muhtemelen cihaz hemen hemen aynı cihaz. Yani üretim noktasında. Ancak Huawei tarafındaki model biraz daha kaliteli imal edilmiş. Bunu elinize aldığınızda dahi hissediyorsunuz. Zira mesela şu ekranın etrafında da bir metal çerçeve olduğunu yakından baktığınız zaman anlayabiliyorsunuz. Metal bir çerçeve var. Arka tarafta ise mühendislik sınıfı plastik olduğunu söylüyor Huawei. Yani kalite manasında Honor'dan çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda her ikisi içerisinde geçerli. Mesela geceleri ben takıyorum ve çok fazla mesela duvara yakın yatağım benim. Duvara çarpma ihtimalim çok yüksek oluyor. Ee, yani defalarca kez her iki bandı da herhalde duvara çarpmışımdır. Ama gördüğünüz gibi yani öyle ciddi manada her iki bant içinde bir hani geçerli bir problem olmadığını görebilirsiniz. Öyle yani aman aman bir zarara uğramıyorlar. Özellikle Huawei tarafında sağlamlık konusunda çok iyi olduğunu, çok sağlam hissettirdiğini ve gerçekten öyle olduğunu söyleyebilirim. Birçok kez dediğim gibi duvara çarptığım halde yani çizik dahi yok, görebilirsiniz zaten. Yine kayış tarafında da çok daha kaliteli olduğunu hissettirdiğini söyleyebiliriz. Yani tasarımları bile aslına bakacak olursanız benzese bile. Yani burada tercih sizin arkadaşlar. Yani ben açıkçası e, fiyat farkından ötürü E, direkt Honor'u tercih ederdim. E, bu kadar fiyat farkını değecek bir şey yok ortada çünkü. E, ama Huawei tarafında her zaman olduğu gibi daha prestijli, daha kaliteli, malzeme kalitesi açısından filan bir ürün söz konusu. Bunu da söylemek lazım. Bant kolunuzdayken özellikle çok rahat bir şekilde sizin hareketlerinizi algıladığını söyleyebilirim. İçerisinde yer alan sensörler sayesinde gerçekten başarılı. Ancak pozisyonunuz çok önemli arkadaşlar. Ayakta olmalısınız. Tam olarak kolunuz doğru şekilde, yani yere paralel şekilde duruyor olması lazım. Ee, dolayısıyla ancak o zaman içerisindeki sensörler doğru algıladığı için e, saatinize baktığınızı anlıyor ve ekranını açıyor. Hani siz ekrana baktığınız zaman, ama yatar pozisyondayken, mesela yataktayken ne kadar uğraşırsanız uğraşın bazen e, sensör doğru açıda olmadığı için algılayamıyor ve kendisini açmıyor. Mesela böyle ufak tefek sorunlar olabiliyor ama bu tarz şeyler akıllı saatlerde dahi görülebildiği için için açıkçası e, bir bant için bence e, affedilebilir eksikler olarak bahsedebiliriz. Aynı zamanda bildirim takibini yapabildiğinizi söylemiştik zaten. Nedir bu bildirimler? İşte çeşitli WhatsApp, e, Instagram, e, YouTube, yani bu tarz şeylerden gelen bildirimlerinizi doğrudan kol bandınıza aktarabiliyorsunuz. Onu da şuradaki bildirimler kısmından tek tek hangi uygulamanın bildirim göndermesini istiyorsanız seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten gerek WhatsApp bildirimleri olsun, gerek Instagram bildirimleri olsun, hepsini bildirim olarak alabilmeniz mümkün. Kol bandının üzerinden tabii ki cevap veremiyorsunuz. Yalnızca gelen mesajı görüyorsunuz ve eğer mesajlar parça parça gelmişse ilk gelen mesajı görebilir, ancak ardından gelen mesajları göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani size tek bir bildirim halinde geliyor ve ilk bildirim genelde ilk gelen mesaj geliyor. Çok fazla kol saatlerindeki kadar ayrıntılı bildirim takibi yapmanın mümkün olmadığını söylemek lazım ama yine de gerçekten e, idare etmenin de ötesinde işinizi görecek bir performans ortaya koyuyor bu bildirim takibi kısmında dahi. E, yine de saatlerden e, bir eksik yanı var mı? Evet var. Gelelim son olarak özelleştirme seçeneklerine. Özellikle hani Huawei Band dört Pro tarafında, bunu Honor beş tarafında da yapabiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük bir mağazası yer alıyor. Ee, ve hiçbiri e, ücretli değil. Bir yığın ücretsiz saat yüzü mevcut. Bunlardan istediğinizi seçebilir, yükleyebilirsiniz. Aynı anda on taneye kadar yükleyip bunları yanınızda gezdirebiliyorsunuz. Yani saat üzerinden de e, bunu değiştirebilmeniz mümkün. Yüklü olan yüzler arasından şöyle gördüğünüz gibi menüye geldiğiniz zaman şöyle yüklü saat yüzleri arasında geçiş yaparak tercihte bulunabiliyorsunuz. Yani saat üzerinden bu değişimi yapmak mümkün ama öncesinde yüklemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kısacası bunu söyleyebilirim. Evet, özellik olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Huawei Band dört Pro e, elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım ve halihazırda kullandığım için de kullanmaya da devam edeceğim muhtemelen. Eğer sorularınız olursa dolayısıyla e, lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Eksik veya atladığımız bir kısım varsa elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Öyleyse başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.